Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar nasıl ya bizlerle birlikte. O zaman nasıl ya? Nasıl? Hadi bakalım. Klarnet mi? Klarnet çalmak gerçekten çok isterdim ama klarnet çalamıyorum.
Gözümde nursun, başında tacım, muhtaç.
Saplamış. Bu ne ya? Bunu çok gördüm.
Lan.
Lan! Bir dakika dur.
Ne oluyor lan?
Bir dakika anlamadım. En başı çok hızlı geçiyor ya. Bir dakika. Dostum son dileğini söyle. Kızım onu çok sevdiğini söyle. Benim de kızım var. Sana ya bunu yapamam. Gel buraya. <laughs> Bir şey.
I got a little bitch from the hood, I call her gang.
Seni öptüm sokak var ya.
<laughs>
Oha.
Oha! Bir dakika, önceki fake'ti bu arada da. Fake değil bu arada.
Değil kanka.
Olduğum yerde ters takla atabilmek isterdim bu arada, biliyor musun?
Tamam, şimdi denemen yok mu olduğun yerde ters takla?
<laughs> Siktir lan oradan.
Ölür, boynunu kırar.
<laughs>
<laughs>
Oha! Oha! Bu kadar Hayır kanka, Nizam.
Jet ulti açtı kanka.
<laughs> Jet ulti attı. Dur. Bu kadar nizami nasıl gidiyor?
We.
Ananı sen.
We. We.
Oy.
30 yaşına gelmişsin, gerizekalı gerizekalı şeylerle uğraşıyorsun. Aptal herif seni.
Ой, в общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю пап.
Zehra gelmedi değil mi eve? Tamam.
Зачем-то.
Tamam inşallah gelmedi.
Drop mu girdi?
Yok <laughs> Bir dakika evde mi bakacağım?
Bir dakika, drop mu girdi? Bir dakika dur, başlatma. Drop mu girdi?
Ben de geliyor bir
Yayın, bir dakika. Chat yayın ses iyi geliyor mu?
Tamam.
Drop mu girdi? Tamam, biraz daha bekle.
Gelmemiş, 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 gelmemiş. Tamam gelmemiş daha.
Ой, в общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю пап. Зачем-то. Папи, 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 бойс, папи, папи.
Tövbe bismillah.
Ne drop'u ya? Drop girmemişler herkes. Drop mu girdi? Baştan açayım.
В любой непонятной ситуации я всегда делаю пап. Зачем-то. Папи, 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 бойс, папи, папи.
Merhaba.
Ne oluyor Tolga ya? Allah Allah. Ne oldu Tolga? Tolga niye gülüyorsun kardeşim? <laughs>
Merhaba. Nasılsın?
Takılı kaldı ama.
Su var mı? Su mu?
Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Abla bir dakika dur, konu sen değilsin şu anda. Bu gerçekse. Ay ya kanka direkt dark mizah. Bak direkt dark mizah ve kara mizaha bayılan bir insan.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Su var mı?
Ananı satayım.
Su mu?
<laughs> Hayır, kara mizahlara gülmemem lazım. <laughs> Kara mizahlara. Kara mizaha gülmemem lazım, dur. Arkadaşlar ben köpek gibi kara mizah hastası bir insanım ama gülmemem lazım. Yayındayım çünkü.
İyiyim. Su var mı? Su mu?
Ay.
Yabancının biri kapıma geldi ve su istedi. Hayır, su zaten burada çok zor bulunan bir şey. Neyse suyu verdim. İçsin.
Aga vermiş bu arada. Helal olsun ya.
Adam bakışa bak.
Adam bakışa bak.
Ocağıma incir ağacı diktin.
Suyu vermez olaydım.
<laughs>
Vermez olaydım.
Suyu vermez olaydım.
Her şey yolunda mı kanka? Aha. Hadi sor lütfen. Aha.
En izli TV nedir?
TV8'de mi? Hadi söyle lütfen. Allah aşkına.
Flash TV.
Koş. Koş.
Oh my God. Excuse me. I'd like to make an announcement. My sister just texted me that she's pregnant. Yeah. Thank you. Yeah. Oh. I'm gonna be a dad.
Oo.
O.
Şimdi alkışlayanlar ne düşündü acaba?
Brah moment öyle bir andır ki. Ne?
Announcement. My sister just texted me that she's pregnant. Yeah. Thank you. Yeah. Oh. I'm gonna be a dad.
We can make it.
Kanka ekonomi uçuşları ya. Uçak, pilot uçağı kaldırıyor, tamam mı? Woohoo! Kalktı. Pilot indiriyor. Woohoo! İndik. Ne amına koyayım ya? Neye alkışlıyorsun ya? Adam zaten bu iş için şey yapıyor. Şey gibi bu. Kasiyere gidip bana bir su verir misin? İşte bir tekel bayisine gidiyorsun. Bana bir sigara verir misin? Ver. Oha! Woohoo! Oğlum bu ne?
Şey gibi televizyonda bir şey izlerken <laughs> alkışlamak gibi ya da sinemada. Sinemada da alkışlıyorlar.
Evet kanka, sinemada da alkış var. Yok işte Migros'a gideyim ben. Ben 250 gram ezine istiyorum. Teşekkürler. Oha verdi. Woohoo! Ne bu ya?
Benim sevgilimi gören oldu mu böyle siyah esmer bir kızdı, siyah saç.
Hey, Uncle Jake, try not to smile.
O ne lan? Aa.
Oha, nasıl gösteriyor? Herhalde ağızdaki maskede şey var bu büyük ihtimalle. Isıya duyarlı olabilir. Böyle.
Oluyor mu öyle ısıya duyarlı?
Kanka ne bileyim, bir ısı geldiği zaman kanka onun etrafı yanıyordur. Anlamadım mı az önceki olayı? Ya tamam, eğer farklı bir olaysa da arkadaşlar, farklı bir olaysa da ben o anlamak istemedim. Tamam,
Allah belasını versin onların.
Heh.
Ha, pardon, siz burada mıydınız?
Anlamadım lan. Ne oldu?
Böyle bir şey vardı ya, meme.
Galiba
Bilmiyorum.
He, anladım lan.
Anlamadım.
Arkadaşına hani yazı mı tura mı diyorsun, havaya atıyorsun, o anda çocuk havaya bakarken tokat atıyorsun ya, o işte.
Baş iyi bak.
Ha, anladım. Tamam, öyle desenize ya.
Al abla çektim. Ne olur.
<laughs> Çok iyi ya.
Al abla çektim. Ne olur beni bırak, ben yatayım. Şurada kıvrılıp yatacağım. Valla ses yapmam. Sen TikTok çek. Hiç sıkıntı yok yani.
O adamın
Oha.
200'lü adam.
<laughs> 200.
Castaways. We are castaways.
Üf.
Oy.
Altında kaldı.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
<laughs> Ananı satayım.
Harika bir mizah bu arada.
Abi ben işte şöyle bir mizah alsam böyle mizahlar çok hoşuma gidiyor.
Aa.
Gürkan hoş geldin. <laughs> Altın mı olduk? Hayırlı olsun. Oğlum arkadan bir remix geliyor, farklı bir müzik geliyor.
Eğer 3 yıl boyunca her gün...
Tolga?
La oğlum ne yine ya?
Tolga?
Ya ne yaptı lan bu sapık ya?
Tatil. Evet. Hayır, tatil oğlum, tatil mi diyor?
Hayır hayır. Hayır. Tatilden bahsediyorum Tolga.
Evet, tatil biliyorum abi, biliyorum ya.
Arkadaşlar bu Tolga.
Yo oldu ki.
Tolga bu sensin. <laughs>
Kanka sen dedin ya hani açtı dedin ya.
Ha.
Açtı açtı dedim ya.
Ha.
Olur dedin ya.
Ha.
Oldu.
Oldu mu?
He, oldu.
Nasıl yani? Yazsana bir Discord'a.
Nasıl oldu?
Sen bir Discord'a yaz bakayım.
Eğer 3 yıl boyunca her gün 1 saat TikTok izlerseniz ne
Oha.
Evet.
olacağını biliyor musunuz?
Salak olurduk.
O üçüncü dediğim var ya.
Ne?
Şey var ya üçüncü dediğim bak o şey yerde.
3. <laughs> Neyse biz devam edelim abi.
Ha, değil mi? Tamam.
Diğer kıyafete geçiyorum. Böyle siyah bir sweatshirt aldım. Önünde sadece İngilizce bir detay var. Onu okumayayım İngilizce kelimeyi, yazıyı. Çünkü yanlış okuduğum zaman çok fazla dalga geçiliyor.
Harbi mi lan? Bir dakika. Bir şey.
Oğlum farklı bir mizah bekliyordum bu arada.
Oha.
Ay kanka aklıma çok farklı bir mizah geldi burada. Aklıma çok farklı bir mizah geldi.
O kadar var mıymış lan o?
De. <laughs> Anlayan.
Aa.
Ne roketi ya? Ne roketmiş ya? Roket moket.
Benim aklıma da bir mizah geldi ama aynı şeyi mi bahsediyoruz abi bilmiyorum.
Mezarcı geldi roket diyenler var bakayım. Cihan abi herkese roket gönderdim şu platformda. Bir bana göndermedin gerçekten. Evime hoş geldin Cihan abi. Hoş geldin yayınıma. Evet. Evet.
Geldi o roket geldi.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Oo!
Oh.
Oy!
Aa, roket geldi. <laughs> Allah'ım bugün çok güzel dileniyorum.
Abi kesene bereket.
Şey, TikTok'takiler gibi bağıralım mı?
Woo, mezarcı roket gönderdi.
Bağıralım mı?
Aa!
Harika.
Bayılma harfisi.
<laughs> Onu yap onu. <laughs> Bir de bayıl istersen.
Ay ne oldu bana? Ay ne oldu bana?
Ay, ay, kral ya geldi şovunu
Gürkan abinin pabucu dama atılmış gibi oldu. Gürkan abi seni yine seviyoruz abi. Roket geldi ama.
Lan abi devam ediyor.
Oo, basıyor mu abi telefona böyle dokunuyor mu?
Sen benden iste yardımı, bir de buradan sana atarım. Nasıl yani ya? Ben anlamadım. Yardım derken?
Yardım bile buradan asana atarım.
Yardım. Ha sen benden yardım iste buradan bile gönderirim diyor. Abi varsa 10 roketin. <laughs> Abi, bak sen şimdi boku da çıkartalım yani şimdi.
Ya. Ya.
Mezarcı burada directed by oldu değil mi?
<laughs> Dın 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 tırırıt dı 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 dı. Dur devam edelim videoya. Hadi bakalım.
Lan şu ananı sustur gelir ama oğlum.
Sen bilirsin.
Lan şu ananı sustur gelir ama oğlum.
Sen bilirsin. Prenses.
<laughs> Evet ben de babama ilk başta ilk otomatik araba dediğimde bana böyle şey yaptı. Otomatik araba mı? Erkek adam otomatik araba falan yapıyordu böyle.
Sen bilirsin. Prenses.
Bak bavulumu gör, hazırladım, tatile gidiyorum gör. Uçakla gidiyorum bak uçağın kanadını gör. Alaçatı'yı gör, Alaçatı yanıyor. Bak geldim tatile gör. Bak ne kadar mutluyum, beni gör. Güneşi gör, bak güneşi gör. Sporumu da aksatmıyorum bak. Bir de dışımdan gör. Çatıdan da gör havuzu, çatı ke.
Bak bana ayna selfie'si.
Konserdeyiz, insanları gör. Köpeğim bile tatilde, bak köpeğimi gör. Kitabımı gör, kitabımı okumayacağım, gör ama yine. Terliklerimi gör, terliklerimi. Buradan bir de bodrum yapacağım, onu da görmen lazım.
<laughs> Kanka bu çok haklı bir video ya, yemin ediyorum. Çok ya böyle cuk diye oturan videolar vardı ya, işte bu video cuk oturma videosu gerçekten.
I can't count no more. Remember I was in the project wall, couldn't even get along.
Baktım önümde bayan gidiyor. Dedim taciz ediyor falan sanmasın. Hızlıca yürüyeyim dedim. Baktım o da hızlanıyor. E geçemeyeceğim dedim. Bari koşayım da geçeyim dedim. Baktım o da koşuyor. Vallahi şimdi kadını kovalıyorum. Bakalım ne olacak.
Oğlum ne oluyor? Senin ananı avradını lan bu sefer.
Motor mu dersin?
Bebek gibi ya.
Farkındalık için yapılmış, gayet güzel olmuş bu arada sonu. Nice. Nice. Nasıl ya videoların hep sonu zaten şey kötü. Nasıl ya videoların hepsi böyle her zaman eğlendiriyor, en sonunda da hepimize koyuyor gönderiyor abi. Gerçekten çok güzel olmuş. Şarkı uyumu da çok güzel.